Değerli arkadaşlarım merhabalar. Matematik alemine hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar bugün sizlere iki adet güzel integral sorusu çözeceğim. İki tane soru çözmemin sebebi ikisinin de çözüm yönteminin benzer olması arkadaşlar. Ayrı ayrı video çekmek istemedim. Güzel sorular, grafik çizmeli sorular arkadaşlar. Vakit kaybetmeden hemen sorularımızı okuyup çözmeye başlayalım. F 0 ile sonsuz aralığında R'ye tanımlı. 0 ile sonsuz aralığında R'ye tanımlı sürekli ve artan bir fonksiyon olmak üzere aşağıda bazı bilgiler verilmiştir. F3 eşittir 3, F9 eşittir 9'dur. Her x eleman 3'e 9 için fx büyük x'tir. Yani 3 ile 9 aralığındaki fx'lerimiz x'ten büyükmüş arkadaşlar. 3 ile 9 aralığındaki f-1 x dx integralinin sonucu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda hemen koordinat sistemini çizelim. Bakın şu şekilde koordinat sistemini çiziyorum. Şimdi bana demiş ki fx büyüktür x derse bana y eşittir x'in bir grafiği lazım. Onu göstereyim şöyle. Şu şekilde arkadaşlar. Y eşittir x'in grafiğini gösterelim. Y eşittir x. Şimdi bak f3 3, f9 9 bunları bir yazayım isterseniz. 3'e karşılık değil mi? Şu şekilde 3'ümüz var. 9'a karşılık şu şekilde neyimiz var arkadaşlar? 9'umuz var. Güzel. Bakın 3 ile 9 aralığında fx'ler x'lerden büyükmüş. Yani tanım kümesi görüntü kümesinden küçük. Yani görüntü kümemiz tanım kümemizden büyük. 3 ile 9 aralığında görüntü kümemiz tanım kümemizden büyükse y eşittir x'in üzerinde bir grafik çizmem lazım. Şu şekilde. Hocam niye böyle bir şey yaptın diyen olursa hemen onu göstereyim arkadaşlar. Mesela buradan bir 4 aldım. 4'e karşılık y eşittir x doğrusuna göre baktığım zaman 4 olur değil mi? Bak 4'e karşılık 4. Ben ne istiyorum? X'i ben 4 alırsam f4 dediğim değer değil mi? X'i ben 4 alırsam f4 dediğim değer 4'ten büyük olsun. O zaman 4'ten büyük olabilmesi için yukarıda olacak ki 4'e karşılık atıyorum şurada bir yerde 6 olmuş olsun mesela. Değil mi? 4'ten daha büyük bir değer gelir. O yüzden bu y eşittir x doğrusunun üzerinde olur. 3 ile 9 aralığında y eşittir x doğrusunun üzerinde olur benim grafiğim. Tamam. Bu şekilde yorumladık. Güzel. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şimdi bana ne demiş? 3 ile 9 aralığındaki f-1 x dx. Şimdi f-1 x dx ne demek? Bu fx fonksiyonunun, bu fonksiyonumuz neydi arkadaşlar? Fx fonksiyonu. Bu fx fonksiyonunun 3 ile 9 aralığındaki y ekseni ile arasındaki kalan bölgenin alanıdır. F-1 x diyorsa y ekseni ile ben fonksiyon arasındaki hangi arada? 3 ile 9 aralığında. Bakın 3 ile 9 aralığında y ekseni ile fonksiyon arasındaki kalan alan neresidir? Şurasıdır. İşte benden burayı istiyor. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda olabilir diyorsa dediğim gibi düzgün bir çokgen elde etmem lazım. Bak dikkat edin.
Şunu mavi ya da siyahla göstereyim. Şimdi arkadaşlar bakın şu arayı görün. Şurada bir tane dik yamuk var. Gördünüz mü? Bakın şurada. Burada bir tane dik yamuk var. Benim bu istenilen alan bu dik yamuğun alanından küçüktür. Dik yamuğun alanının içerisinde yer alan başka bir alan. Dik yamuğun alanından küçüktür. O zaman o halde ben dik yamuğun alanını bulayım. Üst tabanımız 9 birim. Alt tabanımız 3 birim. Yüksekliğimiz 6 birim. Üst taban artı alt taban bölü 2 çarpı yükseklik. Burayı yaptığınız zaman 36 gelir burası değil mi? Yani bu 36'dan daha küçükmüş. Yani arkadaşlar 3'ten 9'a f eksi 1 x dx dediğim değer 3'ten 9'a f eksi 1 dx dediğim değer 36'dan küçükmüş. O halde 36'dan küçük kim var? 48 olmaz, 39 olmaz. Bu adam olmaz. Çünkü 36,5 ne yapıyor? Değil mi? Ondan sonra 101 bölü 2 olmaz. 50 küsür. 100 bölü 3 33,33333 diye giden bir devirli ondalıklı sayıdır. Cevabımız ne geldi arkadaşlar? Ceyhan geldi. Evet, devam edelim. Aynı buna benzer bunun bir tık üstünde bir soru çözeceğiz şimdi. Aynı bu şekilde çözeceğiz sorular arkadaşlar. Bu tarz soruları iyice öğrenin. Sınavda çıkabilir. Bunu geçiyorum. Diğer sorumuza geliyorum. Şöyle yapayım. Evet. Şimdi MN birer pozitif reel sayı ve fx fonksiyonu MN aralığında sürekli birebir ve örten bir fonksiyondur. Tamam. Sürekli birebir ve örten. Fx fonksiyonu y eşittir x doğrusuna göre simetri olan fonksiyon gx fonksiyondur. Tamam. MN aralığından seçilen her x g reel sayısı için fx x'ten küçük, fn eşittir n, fm eşittir m'dir. Güzel. M'de n fx dx buymuş. M'de n gx dx buymuş. M'de n gx eksi fx buymuş. M'de n fx dx integralın değeri kaçtır? Arkadaşlar yine bakın dikkat edin. Fx küçüktür x demiş. Değerleri vermiş. Aralığında birer pozitif sayı demiş. Sürekli demiş. Birebir örtendir demiş. O halde ben hemen koordinat sistemini çizeyim. Hemen şöyle güzelce koordinat sistemini çiziyorum. Tamam. Bakın y eşittir x doğrusuna göre simetri olan başka bir fonksiyon demiş. O halde ben y eşittir x doğrusunda göstereyim arkadaşlar. Biraz önce gösterdiğim gibi. Bu adam kimdir arkadaşlar? Y eşittir x doğrusu. Güzel. Y eşittir x doğrusu. Demiş ki bana m n aralığında bir fonksiyon seçeceğim. M ve n pozitif reel sayı. O halde yazayım. Mesela m burada olsun. N de burada olsun. Kimin kimden büyük olduğu çok önemli değil arkadaşlar. Şimdi M ve N aralığında M eşittir M'ymiş. M'ye karşılık M, N'ye karşılık da n varmış. Güzel. Zaten y eşittir x de böyle olmak zorunda. Fx küçüktür x. Bakın bu sefer işler değişti. Benim f fonksiyonum neymiş arkadaşlar? Görüntüsü küçükmüş. Görüntüsü küçükse, hani görüntüsü büyükse bir önceki soruda ne yapıyordum? Grafiğin üzerinde alıyordum. Görüntüsü küçükse bu sefer grafiğin altından almam lazım. Değil mi? Şu şekilde grafiğin altından alacağım. Yine örnek verelim mesela. Atıyorum yine 2'yi verdim. F2 2'den küçük olacak. Şimdi 2'ye karşılık küçük olabilmesi için ben grafiğin üzerinde bir değer almış olsam bile ne olur? 2 olmuş olur. 2'den altında olacaksa grafiğin altında olacak. O yüzden bu şekilde çizerim. Bu elemanımız kim? Fx. Bakın bu fx'in yukarıda demiş ki fx'in y eşittir x doğrusuna göre simetri olan fonksiyon gx'tir. O halde bunun y eşittir x doğrusuna göre simetri alırsam şöyle bir şey yapmış olur. Bu adam da kimmiş arkadaşlar? Dışarıdan yazalım bunu. Gx fonksiyonu imiş. Güzel. Demiş ki bana m'den n'ye fx dx 5 artı 9. Burada bir kalem rengini değiştireyim. M'den n'ye fx dx dediğim değer şurası değil midir arkadaşlar? Evet. Burası neymiş? 5a artı 9. Hatta üzerine yazayım şöyle. 5a artı 9. Şimdi m'den n'ye gx dx. Şimdi m'den n'ye gx dx nedir? Gx ile x eksen arasındaki kalan alan. Şu komple alandır. Yani şu kısımla şu kısım arasındaki şu alandır. Bu alan neymiş? 7a artı 13. Arkadaşlar dikkat edin. Ben bu tamamından 5a artı 9'u çıkarırsam şu iki tane eğri arasındaki alanı bulmaz mıyım? Yani 7a artı 13'ten 5a artı 9'u çıkarırsam şu iki eğri arasındaki gx ile fx arasındaki kalan alanı bulurum. Değil mi? Eşittir 2a artı 4. Bakın şurayı bulduk. Burası neymiş arkadaşlar? Dışarıdan yazıyorum. 2a artı 4'müş. M'den n'ye fx dx istiyor. Tam ondan önce şunu okumadım. M'den n'ye gx fx. Gx eksi fx dx 18. Arkadaşlar gx ile fx, gx ile x ekseni arasındaki kalan alanla fx ile x ekseni arasındaki kalan alanı çıkarırsam şu taradığım iki eğri arasındaki alanı bulmaz mıyım? İşte bunu bana vermiş. Neymiş bu adam? 18. 2a dediğim değer 14'ten a'mız ne geldi arkadaşlar? 7 geldi. A7 ise m'den n fx dx. M'den n fx dx kimdi? 5a artı 9'du. O zaman 5 çarpı 7 artı 9 bulurum. 5 kere 35, 9 tane geldi arkadaşlar. 44 geldi. Tamam. Cevabımız neymiş arkadaşlar? Denizli imiş. Evet. Umarım çözümlerim sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur arkadaşlar. Umarım soruları beğeniyorsunuzdur. Eğer beğeniyorsanız, beğenmiyorsanız da yorumlarda bunu bildirin. Bu tarz zorlukta sorular, yorum soruları, öncülü sorular da gelecek. Yani çok güzel öncülü sorular var. Sağlam yorum yapacağımız. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar sorular çözmeye. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.